Merhaba, bugün Brawl Stars çekeceğiz. Oynuyorum, başlıyorum ben. Başladım. Başladı. Saniyemiz burada. Kameramı açayım hemen. Aletler nerede? Çabuk çabuk. Lan açıl al çabuk. Neyse ben ekran kaydedeceğim. Çok güzel ya. Mickey Posta. Oğlum önceki videosu ya dolmuş ya. Çok güzel video. Olmuş ya. Hani başıma da oynuyorum ya top. Gitti mi? Bakayım arkadaşlar. Ne diyor, ne diyor? Dur, arkadaşlar. Devam et de şurada. Şu an ben ben dalacağım biraz oraya. Adam dalmış bana. Belki yenme şansım yüzde elli ihtimalle. Yüzde bir ihtimalle. Azrail göz kırpsa. Başıma bak. Bu sefer alma şansım yüzde elli. Asya. Önceki video neden oynuyor? Saniye. Saniye demiş. Saniye. Saniye. Hangi video gelsin? Brawl Stars, P E S, FIFA. Hangisi? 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 D L S gelsin mi D L S? Aa, kadromun kötü olduğuna bakmayın. Para falan yatırmıyorum. D L S elli yıldır gelmiyorum. <laughs> elli lira var. Şimdi. Babamdan miras kalmış. Hesaplı oynuyorum şey. Ben, ben bunu kendim açtım. Eskiden Brawl Stars var lan sende. Ben bu hesabı çok seviyorum. Bak buraya bak, bak B J K bura. Neden buralar? Hele bura ismini B J. Bura ismini vermeyin sakın çocuklarınıza. B J K'li B J ile kesiniz verin o zaman bura. <laughs> B J K. <laughs> Ben bir çocuk kabiliyim. Ben bir deli çocuk olduğumu ispatladım. Değil mi? Artık ben sıkmadım.
Nasıl şekilde oturduğumuzu. Ben şimdi Hali Balli geliyor, Balli geliyor. Grom grom bekle. Ben Simbalin. Halilişko geldim ben, Halilişko. Halilişko artık. Ya bununla kanacak gibi. Ah! Ters düz. Oh! Ben bak olmasaydı biraz yapardım. Lan gel lan ben senin. Bom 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 bom. Hayır, ultili bassaydım. Hayır, hayır. Ben bir çıldırıyorum gol atmayınca. Yani benim deli olduğumu ispatlayan o şey bu. Lan gel lan pası ver lan ben mi? Ver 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 ver. Büyütemiyoruz mu? Büyütemiyoruz mu? Kameraya. Büyütemiyoruz mu kamerayı? Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar. Sonunda bir şarkı dinleyeceğiz. Futbol gelsin mi acaba? Futbol. Halı saha maçı. Yüzümü gösteriyorum. Hepsini de göstermiyorum. Shorts'ta neden göstereyim ki? Şöyle. İlk başta bir gün öyle. O yapamam yani ben shorts. Shorts'u çalıyorum. Şaka şaka. Kendim yapıyorum. Kendim yapıyorum. Çalmış diyorlar bir de. Aynısını yapıyorum. Aynısını. Aynısını. Edit görünce direkt yapıyorum ya. O anda bir benim benim zekam müthiş. Profesyonel. Bir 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 gün bir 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 senin İki saat boyunca elli tane tren geçtim. Ama birisini de buldum. Çak. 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 Çok güzel. Çaki. Top nerede Çaki? Top nerede Çaki? Top nerede top? Top nerede? Top nerede? Top. Top nerede? Top top top. Gel gel.
Çaki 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 vur. Hu. Müthiş. Sıfır sıfır. Oğlum bak bu Çaki'ye ben çurur. Ben de seni ben. Azrail göz kırpsam. <laughs> Pro. Pro yazacağını pro. O kim izliyor lan? Hayırdır lan, kim izliyor? Önemli maç izliyorlar demek. Allah Allah Allah. Baba baba geldi. Baba Rüdiger, Rüdiger, Rüdiger ismini bilmiyorum. Bizim Rosa Rüdiger hakkını kazandı. Ben de bir Rüdiger'im. Kim izliyor? Bizden bir oyuncu değil. Bence bizden değildir. Ha. Ee, bekle. Bura, bura. Bura, B C bura. Tim kim lan? Hayır abi ettim. Ne oldu? İşim var. İşim var. <laughs> Bekle, şarkı zamanı. Yani yedi dakika elli beş saniye olmuş. Oo. Şarkı dinlemek ister misiniz? Bekle. Bekle, müziğimiz M Y T müzikten geliyor. Bak sekiz dakika. Gece gölgeleri rahatını açacağız. Anladın mı? Zamanı gösteriyorum size. Bitmiş. on dakika biter.
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin basını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndü ki voltasına. Kirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor da bir öpücük kondur boynundan. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden, üstüne üstlük küskünler.
Gece küskünler. Kalem kağıdı almışsa, güneş geceyi sarmışsa, ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa. Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına bak yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndük voltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynundan. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Açacağım.
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndük voltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynundan. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden, üstüne üstlük küskünler, gece küskünler. Kalem kağıdı almışsa, güneş geceyi sarmışsa, ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa. Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına bak yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını.
Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndük voltasına. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynundan. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Arkadaşlar görüşürüz. Gidiyoruz. on üç dakika olmuş. Abi bu kamera olma. Görüşürüz.